Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle gene kısa bir kripto para analizi yapacağız. Zira belli başlı hareketler geldi. Zaten dün böyle bir hareket beklediğimizi konuşmuştuk sizlerle. Bir saatlik bazda bulutun üst noktasına doğru hareket gelebileceğinden bahsetmiştik arkadaşlar. Tam olarak bir miktar sapmalar olsa da bulutun üst noktasındayız şu anda gördüğünüz gibi. Ama arkadaşlar birçok yorum gelmiş. Girelim mi girmeyelim mi diye. Şu an gördüğünüz gibi hareket çok taze ve şu an dirence dayanmış durumdayız. Burada gördüğünüz şu hareketler arkadaşlar şu an için bulutu kırdığımız anlamına gelmiyor. Lütfen biraz sabırlı olalım. Hatta ve hatta şöyle söyleyeyim size. Dün videoyu çekerken hatırlarsanız fiyatlar şu bölgede fiyatlanıyordu. Ve biz buradan bulutun üstüne doğru bir hareket gelebileceğinden bahsetmiştik arkadaşlar. Benim gözümde şu anda buralar hatta çıkış yerleri. Yani bir miktar elinizdeki malı çıkabilirsiniz. Baktınız zaten bulutun üst noktasında kapanışlar yapıyor. Bulutun üstünde kalıcılığını gösterdi. O zaman tekrardan alınır arkadaşlar. Bu seviyelerde, bu bölgelerde kaybedeceğiniz böyle 50 dolar, 100 dolar gibi, 200 dolar gibi hareketlerde bu kayıpları kayıptan saymayın bence. Bu mentalite, bu mantık arkadaşlar daha böyle garantici, daha sağlıklı bir mantık benim gözümde. Girelim mi girmeyelim diye çok fazla sorular gelmiş. Bence şu anda izleme yerleri bu bölgelerde almadıysanız arkadaşlar şu anda hareket geldikten sonra almanın çok doğru bir mantık olduğunu ben düşünmüyorum. Hatta buralarda aldıysanız buralar benim gözümde çıkış yerleri. Çünkü buraya arkadaşlar bulutu kıramazsa döndüğümüz zaman geri dönüşünde daha dip noktalara gidecektir. Zaten 4 saatlik bazda da burayı kıramazsak, buranın üstüne çıkamazsak arkadaşlar OBO'nun, o dünkü konuştuğumuz omuz baş omuz formasyonunun ikinci omuz kısmını da yapmış olacağız. O yüzden şu anda bu bölgelerde ben izlemeyi tavsiye ediyorum sizlere. Hatta bu bölgelerde aldıysanız da bu seviyelerde şu an direnç noktasındayız gördüğünüz gibi kademeli olarak bir kısmını çıkıp izlemek bence daha mantıklı. Zaten gün içinde de katıl butonuyla gruba üye olan arkadaşların grubunda da videolar paylaşmıştım. Şimdi nereleri takip etmemiz gerekiyor onları da bir değineceğim. Şimdi bakın buradan 15 dakikalık bazı geçtiğimiz zaman arkadaşlar burada hareket gelmiş. Mesela bakın şurada hareket geliyor, sonra geri çekilme oluyor. Sonrasında ikinci hareketi yapıyor. Şu an burada yapacağı bu hareket önemli bir olay arkadaşlar. 15 dakikalık bazda Bitcoin grafiği açık şu anda. Bakın burada RSI eğer ki şurada gördüğünüz aşırı alım bölgelerinin de altında tam olarak 70.000 seviyelerini kapatırsa Burada gördüğünüz gibi 15 dakikalıkta uyumsuzluk oluşmuş olacak. Bu uyumsuzluğun etkisiyle arkadaşlar ilk etapta bildiğiniz gibi biz buluta kadar bir geri çekilme bekliyoruz. Yani bulut seviyeleri de şu anda 15 dakikalık bazda 9600 dolarlar civarını göstermekte. O yüzden buradaki bu uyumsuzluğu da takip etmek şartıyla ben izlemeyi öneriyorum. Bakın şimdi 4 saatlik bazı geçelim buradan da. Şimdi 4 saatlik bazı geçtiğimiz zaman da tam olarak konuştuğumuz olay olacak aslında. Eğer ki biz bir saatlik bazda bulutun üstünü kıramazsak arkadaşlar. Burada bakın ikinci omuzu yapmış olacak enstrüman. Biz burada da bildiğiniz gibi boyun kısmına takip ediyor olacağız. Obo'da da. Ayrıca bulut noktalarını zaten her analizde takibini yapıyoruz. Ayrıca bir diğer nokta da 4 saatlik bazda. Bakın grafiğe yakınlaştırdığımız zaman Tonde Marks indikatörünün burada 9 yaktığını görüyoruz. Bildiğiniz gibi arkadaşlar tepede 9 yandığı zaman bu Tonde Marks indikatörüne göre, göstergesine göre sat sinyali anlamına geliyordu. Bu da ayrıyeten değerlendirilmesi gereken bir olay bence. Şimdi kırarsak nerelere gideriz onları konuşalım bir de. Yukarı yönünde baktığınız yani bir saatlik bazda baktık. Bulutun üstünde artık net bir şekilde kapanışlar yapıyor. Herhangi bir uyumsuzluk da yok. Yani buralarda kapatırsa da zaten bu bir saatlik bazda. Bakın tekrardan hem 15 dakikalıkta hem de bir saatlik bazda uyumsuzluklar oluşacak. Dediğim gibi ben şu anda izleme taraftarıyım arkadaşlar. Şimdi burada kırarsak ne olacak? Kırarsak zaten bizim son zamanlarda da 4-5 defa denediğimiz artık psikolojik bir seviye haline gelen 10.000 10.500 dolar bandımız bulunuyor arkadaşlar. Şimdi burası artık çok kritik bir seviye. Yani buranın kırılması durumunda artık ciddi manada ben alımların hızlanacağını düşünüyorum. 10.000 10.500 dolar bandının kırılması durumunda. Çünkü arkadaşlar bu noktaya artık herkes pür dikkat kesilmiş durumda. Ve arkadaşlar şimdi bu piyasalarda şöyle bir söz vardır. Yani yükselemeyen şey düşer diye bir söz vardır. Yani bu ne anlama geliyor? Şu anlama geliyor aslında. Şimdi biz neredeyse 5. denememizi yapacağız bu 10.000 10.500 dolar bandına. Eğer ki bu denemesinde de burayı kıramazsa arkadaşlar emin olun geri çekilmesinde bu sefer daha sert geri çekilecektir. Çünkü 5. defa denenip de kırılamayan bir direnç varsa arkadaşlar bu herhangi bir enstrümanın, yani Bitcoin olmasına gerek yok. Borsa olur, başka bir şey olur. Herhangi bir enstrümanın üstünde ki artık satış baskısını ciddi manada arttıracaktır. Bunlar Bitcoin adına çok kritik seviyeler arkadaşlar. Kendi kişisel görüşümü sorarsanız dün tamam buradaki hareketi yakaladık. Zaten buraya kadar bir yükseliş bekliyorduk. Ama dediğim gibi şu anda ben girmeyi sağlıklı bulmuyorum. Bu mantığı da sağlıklı bulmuyorum arkadaşlar.
Yani burada almayıp şu bölgede alan arkadaşlar varsa biraz böyle mantıklarını bence değiştirmeleri gerekiyor. Yani hareket gelmiş, dirence dayanmış. Burada almak bence çok fazla mantıklı bir hamle değil. Yani bakarız burada kapanışlar yapıyor, kalıcılığını göstermeye başladı bulutun üst noktasında. Sonrasında alım girilebilir. Ama daha çok taze bir hareket. Dediğim gibi burayı kıramazsa gideceği nokta daha aşağılar olacaktır. O yüzden ben şu anda alım yapmamış olanlar varsa bence arkadaşlar alım yapmasınlar, izlesinler. Şu bölgelerde aldıysanız arkadaşlar buralar benim gözüme çıkma yerleri. Hareket devam etse bile, yani yükseliş devam etse bile bu tür yerlerde kaybedeceğiniz 100 dolar, 200 dolarlık hareketlerin çok fazla lafını etmemeniz lazım bence kendiniz adına. Bu mantık arkadaşlar daha sağlıklı, daha doğru bir mantık. Bence alışkanlık haline de getirilmeli. Kısa vadede belki yani buradan direkt şimdi 10.000 dolar bandına gitse bile, ki ben şu an çok düşünmüyorum bunu. En azından burada bir geri çekilip öyle ikinci denemesinde falan kırmasını bekliyorum. Yani şu anda bir 100 dolar 200 dolar kaybetmiş olursunuz ama arkadaşlar uzun vadede bu size anlattığım bu mantık size her zaman kazanç sağlayacaktır. Yani stop loss koymak gibi, kademeli girip çıkmak gibi bence bu da kazanılması gereken önemli bir alışkanlık. Ayrıyeten buradan günlük baza geçelim bakın sizlerle. Günlük baza geçtiğimiz zaman da bakın burada arkadaşlar artık 3 tane tepe yaptı bu enstrüman Bitcoin'imiz. Ama bakın burada her kıramadığında RSI daha da zayıflıyor bu bölgelerde. Yani bu şu anlama geliyor. Yani daha yeni söylediğim söze geliyor aslında arkadaşlar. Yani yükselemeyen şey düşer. Her denemesinde bu seviyeyi kıramaması Bitcoin'in üzerinde arkadaşlar her denemeden sonra ekstra bir satış baskısı yaratacaktır. Bu da aklınızda bulunsun. Bir de buradan haftalık baza geçeceğiz. Çok uzun zamandır haftalık bazda inceleme yapmıyorduk arkadaşlar Bitcoin'e. Şu anda haftalık bazda baktığımız zaman da yeni bir oluşum var. Ondan bahsetmek istiyorum. Bakın burada arkadaşlar haftalık bazda da Ton de Mars indikatörünün şu bölgede 9 yaktığını görüyoruz arkadaşlar. Tabi bu mumun kapanışı pazar günü olacak. Pazar günü gelecek. Daha kapanış yapmış durumda değiliz ama arkadaşlar şu anda 9 yanıyor. Zaten bunun 9 yakması için 4 mum gerisindeki mumun arkadaşlar üstünde bir kapanış yapması lazım. Yani 1, 2, 3, 4 şurada gördüğünüz mumun kapanış seviyesinin üstünde kapanış yaptığı zaman 9 yanmış olacak. Muhtemelen arkadaşlar burada 9'u yakacağız gibi duruyor. Yani haftalık bazda şu anda Bitcoin'de böyle bir oluşum da söz konusu.
Şimdi kısaca bir özetleyelim tekrardan videoyu. Bir saat bazdan başlıyorum bakın tekrardan. Bir saat bazda arkadaşlar beklediğimiz hareket geldi. Şu anda tam direnç noktasındayız. Yani burada bir miktar satmış olsak da bulutun üst noktasından dediğim gibi buralar bence arkadaşlar çıkış yerleri. Yani elinizdeki malı bir miktar boşaltmalısınız. Baktığınız kalıcılık gösteriyor. Tekrardan alım yapılır. Buralarda kaybedeceğiniz 100 dolar 200 doların çok fazla lafını etmemeniz gerekiyor. Gel gelelim buradan 15 dakikalık baza 15 dakikalık izlenmesi gerekiyor. Çünkü arkadaşlar burada bakın iki tane yükselen tepemiz var. RSI'da eşit tepeler, hatta düşen tepeler görüyoruz. Dediğim gibi bu uyumsuzluktan sonra ilk etapta bildiğiniz gibi biz buluta kadar bir geri çekilme bekliyoruz ve bu da 15 dakikalık bazda arkadaşlar bulut seviyesi kabaca 9600 seviyelerine gelmekte. Şu an için durumlar bu şekilde. Ayrıyeten de arkadaşlar katıl butonunu kullanarak da kanala destek olabilirsiniz. Ayrıyeten o gruplarda da gün içinde ekstra video paylaşımları yapılmakta. Destek paket aylık 10 lira arkadaşlar. Günlük 30 kuruşa denk geliyor neredeyse. Ve katıl butonu abone ol butonunun hemen yanında bulunmakta. Bu hatırlatmayı da yaptıktan sonra arkadaşlar herkese iyi akşamlar, bol kazançlar.